Merhaba Cem. Seninle konuşmak istiyorum. Tamam. Senin evinde görüşürüz. Seni seviyorum dediğinde bu kadarını tahmin etmemiştim.
Şimdi inandın mı bana?
Özür dilerim Cem.
Özür mü? Niçin?
Teklifini kabul edemeyeceğim.
Yani hayır mı diyorsun?
Çok üzgünüm.
Hani yılbaşına kadar düşünecektin?
Cem, benim kararım belli. Bunu söylemek için seni daha fazla bekletmeme gerek yok.
Yani bir şans veremez misin?
Cem lütfen.
Beklerim. Sen beni sevinceye dek beklerim. Bir ömür sürse de beklerim. Yeter ki yanımda ol.
Cem. Cem zorlaştırma ne olur.
Yalvarırım Filiz.
Ayağa kalk lütfen. Sen çok iyi bir insansın. Seni mutlu edecek biriyle evlenmelisin. O ben değilim Cem. Anlıyor musun?
O sensin. Biliyorum. Sadece seninle mutlu olabilirim. Seni seviyorum Filiz.
Ama ben Yılmaz'ı seviyorum.
O adam sana acı dışında ne verdi? Söylesene.
Bu anlatılabilecek bir şey değil. Bu sevgiye kendimi hapsettim ben. Onun varlığını hissettiğim sürece de hiç kimseye bir şey veremem. Bunları seni gerçekten hak eden bir kadına ver. Eminim seni gerçekten çok seven biri karşına çıkacak. Çok üzgünüm. Gerçekten.
Cem, iyi misin? Ne oldu?
Evlenme teklifimi reddetti.
Çok üzüldüm.
Hep onun yüzünden.
Kimin?
Yılmaz'ın. Onu yok edeceğim.
Yok mu edeceksin? Nasıl? Yok etmekle neyi kastediyorsun Cem?
Herhalde onu öldürecek halim yok. O benim mutluluğuma engel oldu. Ben de onu iş dünyasından sileceğim. Reliefs diye verdiğimiz gizli desteği çekiyoruz Fatih.
İyi ama bu Tekinerlerin sonu olur.
Benim de istediğim bu. Filiz Hanım madem güzellikle gelmedi, zorla getiririm o zaman.
Cem, bu doğru bir yol değil.
Lütfen benimle tartışma. Söylediklerimi yap, yeter.
Peki. Patron sensin.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.